Geleceğe hoş geldiniz. Burada akıllı telefon yok çünkü tüm uygulamalar kafanızın içinde. Instagram'a bakmak için gözünüzü kırpıyorsunuz. Google Maps artık kulaklarınıza sola dön diye fısıldamıyor, direkt beyninize bağırıyor. Spotify çalma listeleri ise ruh halinizi anında algılıyor. Yani sabah mutsuz uyandığınızda beyninizin içine otomatik hüzünlü türküler playlisti açılıyor. Evet, beyin çipleri. Elon Musk'ın Neuralink'i, Çin'in gizli laboratuvarları ve MIT'deki uykusuz bilim insanları hepsi insan ile yapay zekayı tek vücutta birleştirmek için yarışıyor. Kısacası Iron Man olma ihtimalimiz artıyor ama aynı zamanda Windows güncellemesi gibi kafamızın ortasında mavi ekran hatası almak da mümkün. Beyin çipleri, felçli insanların yürüyebilmesi, körlerin görebilmesi, Alzheimer'ın tedavi edilebilmesi gibi gerçekten mucizevi sağlık çözümleri sunuyor. Eğer işe yararsa bu teknoloji milyonlarca insanın hayatını değiştirebilir. Ama işin karanlık tarafı da var. Çünkü beyninize çip taktığınızda Facebook reklamlarının sizi takip etmesini değil, doğrudan rüyalarınıza sızmasını izlemek zorunda kalabilirsiniz. Rüyamda bile reklam gördüm şakası artık gerçek olabilir. Çipler beyninizdeki nöron sinyallerini okuyabiliyor. Yani beyniniz ben kahve istiyorum dediğinde bilgisayar tamam latte mi, americano mu diye sorabiliyor. Bir nevi Wi-Fi şifrenizi değil, direkt düşüncelerinizi paylaşmak gibi. Artık ağzımdan kaçtı bahanesi yok çünkü zaten kafandan çıkıyor. Destekçileri diyor ki insan zekası ile yapay zeka birleşirse Matrix'teki Neo gibi saniyeler içinde kung fu öğrenebiliriz. Kulağa müthiş geliyor ama düşünün, yanlışlıkla virüslü bir torrent indiriyorsunuz ve bir sabah uyanıp kendinizi Internet Explorer gibi hissediyorsunuz. Kısacası evet, süper insan olabilirsin ama mavi ekranla birlikte. Peki ya tehlikeler? Hacklenmek bunların başında geliyor. Düşünün, biri beyninize sızıyor ve sadece banka şifrenizi değil tüm hayat kararlarınızı çalıyor. Reklamlar da bir başka bela. Artık YouTube reklamlarını 5 saniye sonra geç değil, beyninizin içinde geçilemez reklam olarak göreceksiniz. Ve tabii kontrol. Devletler ya da şirketler bu çipleri kitlesel gözetim için kullanabilir. Orwell'in 1984'ü bir distopya romanıydı. Biz ise 2084 Chip Edition filmini canlı izliyor olabiliriz. Ve düşünün, artık insan ilişkileri de tamamen değişecek. Partneriniz size aklından ne geçiriyorsun diye sorduğunda gerçekten saklama şansınız olmayabilir. Kavga etmeye çalışıyorsunuz ama beyin çipiniz bu tartışmayı kaybetmek üzeresiniz diye uyarı veriyor. Ya da tam flört ederken çipiniz yanlışlıkla eski sevgilinizin anılarını ekrana yansıtıyor. İşin komik tarafı, bu teknoloji insanları süper güçlü yapabilirken aynı zamanda çok basit hatalara da açık. Pil bitebilir, bağlantı kopabilir. Düşünsenize, önemli bir toplantıdasınız ve beyninizin ekranında %5 pil kaldı, şarja bağlayın uyarısı çıkıyor. Ya da uyumak istiyorsunuz ama beyninizde arka planda güncellemeler yapılıyor. Lütfen cihazınızı kapatmayın, 274'te bir güncelleme yükleniyor. Beyin çipleri insanlık tarihinin en büyük devrimi olabilir. Ya bizi hasta olmaktan kurtaracak bir mucize olacak ya da kafamızda bu uygulama yanıt vermiyor ekranıyla yaşamaya çalışacağız. Ama şunu unutmayın, eğer beyninize çip taktırırsanız artık annenizin telefonu kafana sokarım sözü gerçek olabilir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Beyin çipi sayesinde süper insan olmak ister miydiniz? Yoksa zaten şarjı yetmeyen telefonlarımız gibi kafamızın da pili biter diye mi korkuyorsunuz? Tabii ki bu metin şakayla karışık abartılmıştır ama her şakada birer gerçek olabilir. 400 yıl önce Amerika'daki kişiyi saniyeler içerisinde Türkiye'de göreceksin deseydik ne derlerdi acaba?